Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı altı ve altının katları artı üç ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. üç model üzerinden anlatım yap- yapacağım size. Şöyle bakın iki, dört, altı, bir model, iki, dört, altı ikinci modelimiz. Bu da şöyle üçüncü modelimiz, artı üç ilmek ilave ettim. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra e, ters ördüm. Bu modele dahil değil bu arada. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra birinci sıra ön yüzde ilmeklerin tamamını düz örüyorum. Ön yüzden modelimizi kurduk. Birinci sırada bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada da ilmeklerin tamamını ters örüyorum.
Kenar ilmeğini ters örüp ikinci sırayı tamamladım arka yüzde. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra sıradaki ilmeğin yönünü düzeltip arkasındaki ilmekle birlikte ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi yine şöyle sıradaki ilmeğimi düzeltiyorum. üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bırakmıyorum. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüyorum ve çıkarıyorum. Yine üç ilmekten üç ilmek çıkardım. Devam ediyorum. Tekrar üç ilmeği toplayacağım. Bu sefer ortadakini başa alacağım. Ben şu şekilde çevirerek ortadaki ilmeğimi başa aldıktan sonra bu üç ilmeğin üçünü birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi bu sırada ilmek sayımız eksilecek. Arka sırada dördüncü sırada ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. Burası kenar olduğu için burada iki ilmeğimizi bir ilmeğe düşürdük. Normalde model şu şekilde ilerliyor. üç ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeği bir ilmeğe düşürüyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi devam ediyorum. Yine sıradaki ilmeğin yönünü düzelttim. Ardından üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüp çıkarıyorum. Yani üç ilmekten yine üç ilmek çıkardım. Yine üç ilmeği toplayacağım. Ortadaki ilmeği başa almam gerek. Şu şekilde çevirerek ben şöyle ortadaki ilmeğimi başa almış oldum. üç ilmeğin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Devam ediyorum. Sıradaki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. üç ilmeğimin üçünü birlikte örüyorum. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm ve çıkardım. üç ilmekten üç ilmek çıkardık. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle öndekinin yönünü düzeltip arkadakiyle birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Üçüncü sıra bu şekildeydi. Şimdi dördüncü sıra arka yüzdeyim. Eksilttiğimiz ilmeklerimizi eski haline getireceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra tek olan ilmeği ters ördüm. Ardından bir doladım ve bu üçlü ilmeğimi şöyle tek tek ters örüyorum. Tekrar bir doladım. Tek olan ilmeğimi ters ördüm. Tekrar dolayıp üçlü ilmeğimi şöyle tek tek ters örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi ters ördüm, doladım. Tek olan ilmeği ters ördüm, tekrar doladım. Yani şöyle düşünün, bu tek ilmeğin hem sağında hem solunda arttırma yapıyoruz. Ve ardından bu üçlü ilmeğimi şöyle tek tek ters örüyorum. Tekrar bir doladım. Tek olan ilmeğimi ters ördüm. Çıkışta arttırma yapmıyoruz. Diğer türlü modelimiz e, artma yapabilir ilmek sayımız. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Modeli bir kez kurduk. Model hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor ama şu anda tabii ki kendini göstermedi. İlerledikçe anlaşılacak. Bir kez daha kısaca kuralım modelimizi. Kenar ilmeğinden sonra birinci sıra ön yüzde bütün ilmekleri düz örüyorum. Kenar ilmeğimi düz örüp birinci sıra ön yüzden e, sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzde ilmekleri ters örüp geliyorum. Devam ediyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine sıradaki ilmeğin yönünü düzelttim. Arkasındaki ilmekle birlikte düz ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Yine sıradaki ilmeğin yönünü düzelttim. üç ilmeğimin yani yönünü sola doğru çevirdim. üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüyorum. üç ilmekten yine üç ilmek çıkardım. Şimdi bu ortadaki üç ilmeği yine toplayacağım. Ortadaki ilmeği başa alacağım. Şu şekilde çevirerek ortadaki ilmeğimi başa alıyorum ben. Siz nasıl eliniz alışmışsa o şekilde ilmeğin yerini değiştirebilirsiniz. üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. Burada ilmek sayımız eksiliyor bu sırada. E, arka sırada ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. Devam ediyorum. üç ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm. Yine sıradaki ilmeğin yönünü e, sola doğru çevirdim. Bu üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüp çıkardım. üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum yine. Sıradaki üç ilmeği bir ilmeğe düşüreceğim. Ortadaki ilmeğimi yine şöyle başa alıyorum.
Ve bu üç ilmeğimin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrar sıradaki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. üç ilmeğimin üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüp çıkardım. üç ilmekten üç ilmek çıkarmış oldum. Yine sıradaki ilmeğin yönünü düzelttim. Arkasındaki ilmekle birlikte düz ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra tek olan ilmeği ters ördüm. Burada bir arttırıyorum. Üçlü ilmeğimi tek tek ters öreceğim. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Bir doladım. Tekrar e, tek olan ilmeği ters ördüm. Bir doladım. Yine bir, iki, üç ilmeğim ters doladım. Tek olan ilmeği ters ördüm. Tekrar dolayıp bir, iki, üç ilmeğimi ters ördüm. Doladım. Tek olan ilmeği ters örüp kenar ilmeğini ters ördüm ve sıramı tamamladım. Evet, modeli birlikte iki kez kurduk. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Modelimiz zaten ortaya çıktı. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size.
Büyük hali model lastik üzerinde bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Model lastik üzerinde bu şekilde duruyor.
Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde, yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.